Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı, Sivas Milletvekili Sayın Muhsin Yazıcıoğlu'nu bizlere hitap etmek üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Değerli hanımefendiler, kıymetli misafirler, Müslüman Türk milletinin geleceğinin umudu, Alperen gençler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada büyük bir kadirşinaslıkla şehitlerimizi andınız ve şimdi de Türk milletinin kazandığı o büyük zaferin coşkusunu, Çanakkale zaferini kutlayarak bize yaşatıyorsunuz. Dolayısıyla bu coşkulu organizasyonu gerçekleştiren Alperen Ocaklarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi hazırlanmış olduğunuz görülüyor. Biraz evvel burada dinlediğimiz gençlik ekibimizin, koromuzun o zarafetini, güzelliğini bize yaşattığınız için teşekkür ederim. Her şeyiyle iyi hazırlanmış bir program. Demek ki çalışınca oluyor, ulaşınca oluyor ve milletimiz tarihine sahip çıkıyor, değerlerine sahip çıkıyor ve tarihte ecdadının kanıyla, canıyla ortaya koymuş olduğu zaferi unutmuyor, ecdadını unutmuyor. Eğer gençliğimiz geçmişimizi öğrenirse, geçmişimizden ders alırsa geleceğimizi daha iyi kuracağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Onun için maziden atiye doğru akıp giden bu tarih içerisinde her kilometre taşı bir bir yeniden okunacak ve tarihimiz her bir gencimizin zihninde yeniden yazılacaktır. Bugün burada da bunu gerçekleştirdiniz. Tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum.
Şimdi tabii çok yoğun bir program olduğunu görüyorum. Burada davet edilenin neredeyse iki katı hemşehrilerimiz ve çok değerli vatandaşlarımız geldiler, katıldılar. Birçokları ayakta kaldı. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar programımızı sıkmadan ve akışkan bir şekilde devam ettirmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bu itibarla ben de mümkün olduğu kadar beklentileri de dikkate alarak bir konuşma yapıp huzurlarınızda ineceğim. Tabii konu Çanakkale Zaferi. Ama Ankara'dan buraya gelip çıktığım zaman birçoklarınız benden tarih dersi filan vermemi beklemeyecektir. Zaten birçok konuyu da özellikle bu zafer coşkusunun doğrultusunda zaten sahnedeki kardeşlerimiz ifade etmektedirler. Ben kısa olarak konuya değindikten sonra Türkiye'mizdeki güncel gelişmelere, siyasi meselelere de girmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Değerli kardeşlerim, Türk milleti Orta Asya'dan çıkıp Anadolu'ya doğru gelirken hep mazlumun yanında, zalimin karşısında olmuştur. Ve her gittiği yerde durmuş, durulmuş ve orada bir medeniyet inşa ederek yoluna devam etmiştir. Türkler hangi gerekçeyle olursa olsun gittikleri yerden kolay kolay geriye dönmemişlerdir. Biz Anadolu'ya belki göç ederek geldik ama Anadolu'yu yurt yaptık. Alparslan Gazi ile beraber Anadolu'yu Türkleştirdik, İslamlaştırdık ve Selçuklu medeniyeti gibi büyük bir medeniyeti kurduk. Sonra küçük küçük beyliklere bölündük. İç mücadelelere girdik. Ve beylikler mücadelesi milletimizi yordu. Ve dolayısıyla da büyük bir fetret yaşadık. Dibe vurduk. İşte tam Selçuklu İmparatorluğu'nun beyliklerle dağıldığı bir sırada onlar içerisindeki en küçük beylik olan Ertuğrul Gazi aşireti Bizans'a en yakın noktada duruyordu. Beylikler kavgasına girmiyordu ve sadece Bizans'a ve zulme karşı mücadele ediyordu. O sebeple beylikler içerisindeki en küçüğü olan Ertuğrul Gazi aşireti bir devlet geleneği ortaya koydu, sancağı devraldı ve Selçuklu'nun yayıldığı tüm alanda bir taraftan o dönemin zulmünü temsil eden Bizans'ı püskürtüp geriletirken diğer taraftan da bütün beylikleri yer yer sevgiyle, yer yer adalet duygusuyla, yer yerde gücünü kullanmak suretiyle derledi, toparladı ve bir aşiretten devlete ulaştı. Devletten imparatorluğa yükseldi ve cihan devleti oldu. Kabaran sularımızla taşıdığımız değerler Anadolu'ya sığmadı ve Viyana kapılarına kadar gittik. Ve zaman geldi, tekrar Ehli Salip ve emperyalizmin baskıları sonucu devletimiz, imparatorluğumuz toprak kaybetti. Kalelerimiz düştü, bayraklarımız indi ve dürülen topraklarımızla yeniden İstanbul'a kadar geldik ve Anadolu'ya sıkıştık. Bizi orada da koymak istemiyorlardı. Hedefleri Türk'ü Anadolu'dan sürmek ve Anadolu'yu Türksüzleştirmekti. İşte bu gerekçeyle emperyalistler yine geldiler, Boğaz'a kadar dayandılar. Aslında biz Boğaz Harbi ile Çanakkale Savaşı'yla sadece kendi makus talihimizi yenmedik. Aslında bütün Doğu milletlerini koruduk. O bir kırılma noktasıydı. Ve Çanakkale'de çok rahatlıkla geçeceğini, İstanbul'u alacağını ve Bizans'ı yeniden ihya edeceğini düşünen Batı emperyalizmi öyle düğün bayram gibi gelmişti. Pikniğe gider gibi gidiyorlardı. Ama Çanakkale'de bir iman vardı ve Türk milleti 14 yaşındaki genç çocuklarıyla, 18 yaşındaki fidan gibi ana kuzularıyla o Çanakkale boğazını onlara zindan etti, cehennem etti. Aslında teknik olarak baktığınız zaman Türklerin kazanması mümkün değildi. Ama Çanakkale Savaşı değerli arkadaşlar bir gönüllüler savaşıdır. Kosova'dan, Arnavutluk'tan, Sancak'tan ta Azerbaycan'a kadar Osmanlı coğrafyasından gönüllülerin gelerek savaştığı bir destandır. Ve bunlar içerisinde